Söz Haber'den herkese merhaba, ben Kevser Karaduman. Bugün 19 Eylül Gaziler Günü. Vatanı için canını ortaya koyarak tarihe iz bırakan gazilerimize saygılarımızı sunuyoruz. Bugünkü konuğumuz Muharip Gazisi Mustafa Uzun. Mustafa Bey, kendinizden bahsederek hikayenizi bize anlatır mısınız?
İsmim Mustafa Uzun. Askerliğimi Eğridir Dağ Komando Okulu'nda Acemi Birliği'mi yaparak Kayseri Hava İndirme Tugayı'na, Usta Birliği'ne intikal ettik. Yani Usta Birliği'nde 13 aylık askerdim. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı başladığında Kıbrıs'a hava indirme tugayı olarak paraşütle Kıbrıs'a indik. Beşparmak Dağları'nın eteklerine. Ve tabii ki çok zor şartlar vardı bizi bekleyen. Ama biz sanki oraya böyle bir bayrama, düğüne gider gibi gayet böyle cesaretli, mutlu, huzurlu şekilde gidiyorduk. Havaalanında Kıbrıs'a uçaklarımız girdiğinde bize ateş etmeye başladılar. Biz yere inerken yerde ekin tarlaları vardı. Ekin tarlalarını yaktılar. Neyse biz indik ve toparlandık. Boğaz bölgesinde karargahı oluşturup o gün aynı şekilde Beşparmak Dağları'na tırmandık ve düşmanla gece gündüz çarpışarak dördüncü gün ben yaralandım ve geriye döndüm.
Gazilik unvanını aldıktan sonra hayatınızda nasıl değişimler oldu?
Şimdi gazilik benim için bir şeref, bir onur. Gazi şehidin şahididir. Ben de çok arkadaşlarım şehit oldu yanımda ve Allah bana yaşamayı nasip etti. Yaralandığım halde ben şehit olamadım. Geri döndüm. Onurla taşıyorum gaziliğimi. Yani gaziliğimden mutluyum, huzurluyum.
Peki sizce toplumumuz ve hükümetimiz gazilere yeteri kadar maddi ve manevi desteği sağlayabiliyor mu?
Tabii ki biz devletimiz için bir karşılık bekleyerek savaşmadık. Fakat anayasanın 61. maddesi biz gazileri ayrıcalıklı yapıyor. Bize özel haklar veriyor. Bu özel haklar malul gazi, muharip gazi diye, muharip gazi diye ayrılıyor. Bu malul gazilerin aldığı imkanlar muharip gazilere verilmiyor tabii ki. Çünkü onlarda uzuv kaybı var. Biz savaşı bitirip muzaffer olmuş, savaşı kazanarak geri dönmüşüz. Ama malul olanlar, sakat olanlar tabii ki uzuv kaybettikleri için onlar saf dışı kalıyorlar. Şimdi bu haklar onların uzuv kayıplarına göre verilmesi gayet normal, verilmeli de. Fakat bazı haklar muharip gazilerle aynı eşit olmalı. Maaşları gibi, ne bileyim KDV'siz araç almak gibi, ÖTV'siz araç gibi, ne bileyim birçok haklarımız eşit değil. Türkiye'de malul, muharip bilmem ayrıcalıklı olmamalı gazilik. Tek gazilik çatısı altında birleştirilip tabii ki maluliyetine göre farklılık olmalı ama hakları aynı olmalı. Malul gazilerin hakları neyse diğer muharip gazilerin hakları da aynı olmalı bana göre. Tabii ki bunu Devletimiz, hükümetimiz, büyüklerimiz bilir. Onların bunu kanunlaştırması lazım. Bir takım haklarımız tabii ki mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin madalyasını daha alamadık biz. Kıbrıs, bu gördüğünüz Kıbrıs'ın vermiş olduğu, Kıbrıs hükümetinin vermiş olduğu madalyamız. Türkiye Cumhuriyeti'nden de madalyamızı istiyoruz tabii ki. Hakkımız olan. Bilmiyorum çıkarırlar mı? Sonra bizlerin bir takım haklarımız, mesela sosyal haklarımız verilmeli. Mesela biz daha önce İDO'yla, BUDO'yla seyahat ederken haklarımız varken şimdi onlar alındı. Ücretli seyahat ediliyor. Eşlerimizden para alınıyor. Bunların düzenlenmesi, düzeltilmesi lazım diye düşünüyorum.
Peki bu noktada size şunu da sormak istiyorum. Devletimizin şu an içinde bulunmuş olduğu bir terörsüz Türkiye süreci var. Evet. Ben bunun hakkında hani düşüncelerinizi merak ediyorum. Siz de birkaç yorumda bulunabilir misiniz? Ne düşünüyorsunuz bu süreç hakkında?
Biz mecbur kaldığımızda savaşırız. Savaşmayı iyi biliriz. Ama barışı da iyi biliriz. Ülkemizin barış içinde yaşaması tabii ki bizim de hoşumuza gider. Ama neticesi ne olur bilemiyorum. İnşallah iyi olur.
Peki vatanı için canını ortaya koymuş biri olarak siz şu anki gelecek nesillere yönelik nasıl bir mesaj verirsiniz?
Ülkelerine sahip olması lazım, çıkması lazım gençlerin. Yalnız bu gençlere bu vatan sevgisini iyi şekilde aşılanması, öğretilmesi okullarda. Biz mesela bazen okullara da gidiyoruz. Öğrencilere gaziliğin ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza vatan sevgisini ve memleket sevgisini öğretmemiz lazım. Onun için bunu eğitimle olur bu. Yani çocuklara anlatmazsak, eğitemezsek olmaz. Vatana sahip çıkmak için insanların gazisine, şehidine değer vermesi lazım. Vatan sevgisi aşılanması lazım çocuklarımıza.
Bu özel günde Muharip Gazisi Mustafa Uzun ile birlikteydik. Kendisi bize yaşadıklarını, deneyimlerini ve gazilik unvanının değerini anlattı. Bizi takip etmeyi unutmayın.